Yarınların Türkiye'si çok farklı olsun.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, El Cezire'ye verdiği mülakatta başkanlık sisteminin gerekliliğine bir kez daha vurgu yaptı.
Türkiye'nin böyle bir sisteme girmesiyle birlikte de
Erdoğan, Türkiye'nin hangi sistemle daha hızlı kalkınmayı yakalayacağını hesaplayan biri olarak bu sistemin tesis edilmesi için uğraştığını anlattı.
Şu anda dünyada Amerika'ya bakıyorsunuz başkanlık sistemi, Rusya'ya bakıyorsunuz başkanlık sistemi. Bunlar dünyadaki iki önemli örnek. Şimdi bu iki önemli örneğin çalışma sistemleri farklı. Çalışma sistemlerinin farklı olduğunu bir kenara koyalım. Diyorum ki biz geleneklerimizden de esinlenerek Türkiye'ye yakışan Türk tipi bir başkanlık sistemini devreye sokalım. Bu Türkiye'ye çok daha hızlı bir şekilde kalkınma fırsatı verecektir diyorum. Onun için bunu savunuyorum.
Hükümet tarafından sahiplenilen başkanlık sisteminin muhalefet tarafından da benimsenmesini temenni ettiklerini belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu sistemi millete götürmeyi ve çıkan sonuca göre yola devam etmeyi önerdiklerini, ancak bazılarının milletin vereceği cevabın ne olduğunu bildiği için sistemi millete götürmekten korktuğunu dile getirdi.
olumlu adımlar milletimi gerçekten çok çok sevindirecektir. Ve milletim de atılan bu adımın arkasında olacaktır diye inanıyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Pensilvanya'da bulunan terör örgütü elebaşının Amerikan yönetimi tarafından Türkiye'ye iade edilmesi gerektiğini söyledi.
Amerika bizden terörist istediği zaman biz kendilerine verdik, veriyoruz ama o bize ne yazık ki bu teröristi vermedi. Hala onu bir yerde koruma altında tutuyor, mahkeme kararı diyor. Bin Laden'le ilgili mahkeme kararı mı vardı? Bin Laden'i farklı bir ülkede gittiler, kendileri ne yaptılar, yok ettiler değil mi? Niye? Bir terörist olduğu için bunu yaptılar. Bizden 10 kadar terörist istediler, biz neredeyse hepsini verdik. Niye? Biz sizinle stratejik ortağız. Stratejik ortak olduğumuza göre ben stratejik ortağımın benden böyle bir teröristi talep ettiği zaman onu vermem gerekir ve biz de sözümüzde durduk. Bu kişiler sürekli Amerika'ya giriyorlar, çıkıyorlar. Batı ülkelerine giriyorlar, çıkıyorlar. Bunlar bize verilmiyor. Bunları doğru bulmuyoruz.
Avrupa Birliği ile ilişkiler hakkında da değerlendirmelerde bulunan Erdoğan, Avrupa Birliği'nin sürekli nazlandığını ve Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak istediğini anlattı.
Dertleri Türkiye'yi sıkıntıya sokmak, Türkiye'nin başını ağrıtmak.
Avrupa Birliği eğer Türkiye'yi istemiyorsa kararını versin ve Türkiye'yi biz istemiyoruz, Türkiye çekilsin desin. Tabii NATO'nun bunu yapması zor bir iş. NATO da bunu yapamaz ama ABD henüz biz müzakereci ülkeyiz. Biz şu anda sabırla görüşmelerimizi devam ettiriyoruz.
Bu görüşmeler tabii bir yere kadar devam edecek. Onlar da herhalde bir nihai karar verecekler ve bizler de bu nihai karar durumuna göre hareket ederiz veya biz kararımızı veririz. Buna göre adım atarız.
Irak'taki gelişmelerin iyi olmadığını vurgulayan Erdoğan, Başika üssünün var olmaya devam edeceğini, özellikle Kerkük'te yaşananların düşündürücü olduğunu belirtti.
Kerkük gelişmeleri karşısında özellikle biz terör örgütlerinin buraya bulaştırılmamasını istiyoruz. Kerkük'te Türkmen kardeşlerimiz vardır, Kürtler vardır, bir miktar orada da Arap vardır. Dolayısıyla buraların bu şekilde bir ele geçirme operasyonu yapılmasını doğru bulmuyoruz. Şunun bilinmesini istiyoruz ki Başika üssü orada vardır, olacaktır ve Musul'daki soydaşlarımızı, kardeşlerimizi biz yalnız bırakmayız. Kerkük'teki kardeşlerimizi yalnız bırakamayız. Telafer'de soydaşlarımız var, onları yalnız bırakamayız ve biz burada bir mezhep çatışmasına fırsat veremeyiz.
Oradaki Sünni Arap kardeşlerimizi, Türkmen kardeşlerimizi de birilerine yedirtmek istemiyoruz.